Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün sizlerle birlikte enteresan bir deney yapacağız. Görüyorsunuz önümüzde üç adet mum var. Melih'in elinde bir fön, benim elimde de bir peçete var. Şimdi Melih'ciğim o fönü çalıştırır mısın? Şöyle mumların yaklaşık hizasında.
İyiyim böyle.
Biraz daha indirebiliriz sanki. Şöyle başını eğebiliriz. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, mumlar hareket ediyor. Evet, şunu da koyuyorum. Rüzgar, fönün etkisi şurada bile var, hissediliyor. Evet.
Biraz daha getireyim hatta.
Yok, gerek yok. Şş.
Bak bak getireyim biraz daha bak.
Şimdi arkadaşlar çok dikkatli izleyin. Bir şey yapacağım. Bakın görüyorsunuz rüzgar hem mumları etkiliyor hem peçeteyi etkiliyor. Kesinlikle bir hile yok. Şimdi çok dikkatli izleyin. Fönü elimle kapatacağım. Ne olduğunu hep birlikte göreceğiz.
Yani evet, mumlar e, sönmedi bir şekilde fön etkisinden dolayı.
Evet, ama fönü elimle kapattığım zaman mumlar söndü.
Elini koyunca söndü.
Peki bu neden oldu? Hemen bir daha yapalım.
Neden o?
Çakmağı uzatır mısın?
Tamam yapalım. Ben yakayım hatta ya.
Evet. Açalım fönü.
Açtım.
Evet, görüyorsunuz mumlar hareket ediyor ateş ama sönmüyor. Şimdi elimi sokuyorum. Çok dikkatli izleyin. Evet, fönü elimle kapattığım anda mumlar söndü. Hemen bunu açıklayalım. Neden oldu? Fönü çalıştırdığımızda fönden çıkan hava doğrusal olarak ilerliyor arkadaşlar. Açılıyor tabii ki, açısı var ama doğrusal olarak ilerliyor. Ben elimi fönün önüne kapattığım zaman fönden çıkan hava her tarafa dağılıyor. Hem yukarı hem aşağı. İşte o yüzden o dağılan hava akımı mumu söndürüyor arkadaşlar. Bence oldukça enteresan yani.
Vallahi seni tebrik ediyorum. Bu açıklamandan dolayı seni tebrik ediyorum gerçekten.
Teşekkür ederim. Alayım tebrikimi.
<laughs> Tebrikimi al.
<laughs> Teşekkür ederim.
O zaman oha metreden bir puan verelim buna.
Ben orta oha veriyorum.
Ben az oha veriyorum.
O zaman az buçuk ohayla biz bu deneyi sonlandıralım.
<laughs> Az oha. Bu arada arkadaşlar eğer izlemediyseniz tam şuradaki linke tıklayarak Tuğçe ile oynadığım bir Jenga vardı. Cezalı Jenga oyunu, böyle osuruk ve kusma kokulu cezalı. Valla ben çok keyifli oldu. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin.
Evet, ben de izlediğimde çok keyifli olduğunu gördüm yani.
Değil mi? Aynen.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.